Şarkı yarışması.
Kitap okuma yarışmasına hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe, Regaib Kandili. Bu arada herkesin Regaib Kandilini kutluyoruz.
Oğlum yarın yarın Cuma ya.
yirmi beş Aralık iki bin yirmi beş tarihi.
Ba yarın tatil mi?
Evet, bugün Perşembeyi Cuma'ya bağlayan bir gece.
Ben ilk ben okuyayım.
Dolayısıyla bugün e, bir kitap okuma yarışması düzenliyoruz.
Ben ilk ben okuyayım.
E, bununla ilgili olarak yarışmacı arkadaşlarımız Yağız Alp ve Emre Berk'le birlikte e, bir süreç yaşayacağız.
Bir sayfa. Tamam mı? Bir sayfa.
Bakalım acaba hangisi daha güzel okuyacak? Siz de beğenirseniz, like atarsanız seviniriz. Teşekkür ediyoruz.
Bir de yorum yazın.
Bir de yorum yazacak mısınız? Tabii çocuklar, onu da istiyoruz.
Bir de kalp atın bak.
Kalp atacak mısınız?
Atın.
Bu ikizleri de mutlu edersiniz diye düşünüyorum. Hadi bakalım Yağız Alp, bugün kitap okuma yarışmasında iki sayfa sen okuyorsun, iki sayfa sen okuyorsun.
Ay bir. Bir bir.
Pardon, tamam, bir sayfa bir sayfa, tamam mı? Bakalım kim güzel okuyor. Evet, başlayalım.
Konserde değil, meraktan çatmak üzereydim ki oka, o kaça anlattı. Amazon Mahallesi çocukları futbol takımı kurmuş, takımın başına da ilginç bir antrenör getirmişler. İlginç ter, terken derken adamın bir hikayeleri var, dinlemeye doyanmıyorsun. Hadi ya, ben de gelebilir miyim? Annem baba, annen baba, baban izin ver, verirse gelirsin. Tabii ki bir yere ayrılmayın. Beş dakikaya bura, buradayım. Acele et. Acele et. Asansöre nasıl bindim? Bindim. Bindim. Bizim dairenin zilini ne zaman bastım? Babamın kutucuğuna neden zıpladım? Bilmiyorum. Amazon mahallesine gidebilir miyim baba?
Aferin.
Ben şimdi.
Evet, Emre Berk'e geçiyoruz.
Benim adım Yakup. Yakup Aday Adalı <laughs> Bazı baştan alayım.
Tamam, devam et.
Benim adım Yakup. Adanlıyım. Adanlıyım. Beş sın beş sınıfa gidi gidiyorum. Annem ve <laughs> eyvallah. Babam pamuk fabrikasında ustabaşı olarak çalışıyor. Ev, evin tek çocuğum.
Devam.
Biz Adana'da, <coughs> biz Adana'da merkezi il, il, ilçeye bağlı Yurt Mahallesi'ndeki kuş konmaz, konmaz apartmanın ikinci katında oturuyoruz. Mahallemizdeki evlerin hepsi kocaman bahçeleri olan apartmanlardan oluşuyor. Apartmanların bahçelerindeki limon, pa, por, porko, portakal, mandalina, ne, zeytin ve incir ağaçları mahallemize muhteşem bir güzellik katıyor. Bu say, say, saydığım ağaçların hepsini sı, sıcağı çok sevdiği söylemem, söylem, söyleyemem gerekiyor sanırım. Başka türlü Adan, Adana'da hayatta kalmaları mümkün değil çünkü Adana ülkemizin en sıcak şehridir.
Aferin. Yağız Alp, sen bir, bir sayfada oku.
Çekirdekleri Amazon mahallesindeki bankalar, bankaldan, bakkaldan aldık. Burada bakkala hala hale hala bakla hayla bak bakkal diyorlardı.
Hayla.
Oysa az ileriye gidince aynı dükkanlar market yazıyordu. Buna faz, fazla kafa yormadan futbol sahasına doğru yürüdük. Orada bir grup orta saha yuvarlandığında toprağa toplanmıştı. Ortada kasketli bir adam, boş tabular, birer tane kapı, bizim de oturduk ama zon Amazon çocuklar da bizim gibi çekirder almıştı. Çekirdek, çekirdek çitlemeye başlamadan önce sordum. Bu o mu da kendisi?
Evet. Yarışmacı arkadaşlarımız şu an kitap okumalarının birinci, ikinci sayfasını bitirdiler. Bununla ilgili yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum.